Efendimiz Aleyhisselam acıkmış bir gün. Gitmiş, kızıma gideyim demiş. Kızı kim? Ayşe olur mu? Ayşe onun eşi. Fatıma. Hazreti Fatıma'nın evine gidiyor. Hani orada bir lokma varsa yiyeyim diyor. Baba ya, kızının evi. Kocası kim? Hazreti Ali. Gidiyor, bir lokma bir şey yok mu diyor. Başlıyor Hazreti Fatıma ağlamaya. Babacım diyor, biz bir gündür Ali ile bir şey yiyecek bir şey bulamadık diyor. Efendimiz de başlıyor ağlamaya. Okşuyor kızının yüzünü. Üzülme kızım, ben 3 gündür bulamadım diyor. Görüyor musun? Ben 3 gündür bulamadım diyor. Biz neyin sıkıntısından bahsediyoruz ya? Peygamber, Allah'ın Habibim dediği insan. Görüyor musun yaşadıklarını? Bizim yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Buzdolaplarını yaptık, klima kadar yetmedi, derin dondurucuları da koyduk. Bir sene sonrayı düşünüyoruz. Sanki çıkacakmışız gibi. Elimizde vesikamız varmış gibi seneye de yaşayacak mıyız diye. Bolluk içinde şükürsüz yaşıyoruz biz.